Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Options kısmından bazı ayarlamalar yapacağız C A M'e başlamadan önce. Options kısmına geldiğinizde Machining diye bir kısım var arkadaşlar. Burayı seçiyorsunuz. Bu kısımlardan, üstteki kısımlardan Output kısmına geldiğinizde Post, eğer standart bir postla kullanacağınız Siemens olur, Fanuc olur, Heidenhain olur. Bunu I M S'de tutmanız gerekecek. Ama Türkiye'de CATIA'yı pazarlayan Grup Otomasyon ve Kadem firmaları var. Bunlar bazen e, standart postlar oluşturabiliyorlar. Onlar genelde bu ayarlamayı yaparlar ama e, hani böyle bir post aldıysanız, ayarlanmış bir post, Zenit'te tutmanız gerekebiliyor bazen. Ama biz şu an I M S olarak kullanacağız. Bir de arkadaşlar burada çıktı alacağınız postu nereye atmak istiyorsanız burada bu şekilde bir organizasyon yapmanızı rica ediyorum. Son olarak almış olduğumuz postu uzantısının ne olmasını istiyorsak onu buraya yazabilirsiniz. Ben post yazdım. Siz farklı şeyler yazabiliyorsunuz. Mesela ne yazalım? G-code diyelim mesela. Mesela. Ben yine post olarak bırakıyorum. Büyük harf şu şekilde yazalım. Evet. İsterseniz büyük harfle de yazabilirsiniz. Bu kısımdaki ayarlamalar bu kadar arkadaşlar. Bir de foto video kısmından normalde sizde program levelde durur. Siz bunu lütfen Part Operation level'e alınız. Evet. OK diyorum arkadaşlar. Buradaki ayarlamalar bu kadar yeterli. Burada tabii onu da söylemiş olayım. İşte işleme renkleri şu neredeydi? Şu şey, şuradaydı. İşte işleme renkleriyle alakalı farklı düzenlemeler var. İşte e, bunlara girmeyeceğim. Siz zaten zamanla dediğim gibi CATIA'nın standart menüleri, e, yapılan renklenmeler gayet güzel. Hani değiştirmek isterseniz işleme metotlarıyla ilgili renkleri burada bulabilirsiniz. Evet. CATIA'da C A M'e başladığınızda önden bazı ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Tabii bu her C A M programında hemen hemen aynı. E, bu derste isterseniz eksen nasıl atılır onu görelim. İşleme eksenini oluşturmayı öğrenelim. Ben bu oluşturmuş olduğum ekseni müsaadenizle siliyorum. Tekrar bir eksen atmış olalım.
Silmeyeyim çünkü ona ait bir şey var. Şöyle hide edelim arkadaşlar. Point de ait olsun. Evet. Evet, menüden arkadaşlar Tools menüsünden burada Axis System diye bir ikon var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi otomatik olarak bir eksen geldi. Biz bu ekseni burada istemiyor olabiliriz. Öncelikle bir orijin tanımlayacağız arkadaşlar. Orijin demek nokta. Eksenin olmasını istediğiniz noktası. Mesela neresini istiyorsunuz diyelim. Mesela şu köşe olsun. Tıkladığınızda eksen o köşeye gelecektir. Farklı köşeyi seçebilirsiniz. Bu şekilde. Biz genelde buradan X, Y ve Z doğrultularını tan- tanımlıyoruz arkadaşlar. Mesela X ekseni bu doğrultuda olsun dediğimizde X ekseni bakın bu doğrultuda olur. Y ekseni şu şekilde olsun dediğimizde Y ekseni de bu doğrultuda atar, atar arkadaşlar catia. Buradan genelde eksen doğrultularının hangi yönde olmasını istediğini seçiyoruz arkadaşlar. Standart menüde bu şekilde ayarlamalar. İsterseniz farklı bir kısma geçmeden şu orijin kısmında ne tür tanımlamalar yapabiliyoruz onları da ben göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada Create Point dediğinizde burada farklı menüler mevcut. Bunlar nedir? Buradaki menülerin hepsi arkadaşlar point atabilmek için, yani başlangıç noktasını eksenin belirleyebilmek için. İsterseniz koordinatla eksen atabiliyorsunuz. Mesela x yüz olsun, y yüz olsun gibi. Preview dediğinizde noktayı buraya attı arkadaşlar. CATIA'nın sıfırını eksen kabul etti. Bu sıfırdan x'te yüz, y'de yüz giderek buraya noktaya attı arkadaşlar. Farklı olarak burada on curve var. Burada mesela şu curve üzerinde herhangi bir noktayı orijin olarak seçebiliyorsunuz. On plane dediğimiz, mesela burayı plane kabul edelim. Bu plane üzerinde herhangi bir noktayı orijin olarak seçebiliyorsunuz. Sol pick dediğimde oraya noktayı atacak arkadaşlar. On surface dediğim yine mesela şu yüzey olsun. Pardon. Surface olarak burayı seçiyorum. Direction olarak bu şekilde olsun. Bakın arkadaşlar. Buradan da distance verebiliyorsunuz. Mesela ne olsun, yüz olsun gibi.
Veya farklı elli milim olsun gibi. Şimdi ne yaptık burada? Yüzey kabul ettik. Doğrultumuzu seçtik. O yüzeye paralel bir şekilde giderek elli milim uzantıya nokta attı arkadaşlar. Preview dediğinizde bunu zaten görebiliyorsunuz. Evet, circle mevcut burada. Bakın arkadaşlar, circle dediğimizde herhangi bir dairenin, deliğin ortasını sıfır olarak kabul edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tangent on curve var arkadaşlar burada. Bu da şu şekilde. Şöyle bir spline çizdim ben. Bunun üzerine pickliyorum. Direction olarak da bir yön seçiyorum. Buraya gelişi güzel iki tane nokta atıyor arkadaşlar. OK dediğimde burada ortadaki ikonu seçtiğinizde bu noktalardan birini tercih edebiliyorsunuz eksen olarak ya da isterseniz bu spline ucunu seçebilirsiniz. Seçtiğinizde OK dediğinizde ekseni oraya atacaktır. Çok fazla kullanmadım. Çok e, hani kullanılmasını tavsiye etmem arkadaşlar. Çok yani biz bunları istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Hani ben e, menüde olduğu için size yine anlatmak istedim. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Burada çok fazla kullanabileceğimiz between var arkadaşlar. Peki bu between nedir? Bakın, between'e tıkladığımda ilk olarak köşenin birini seçiyorum. İkinci olarak point iki olarak diğer köşeyi seçiyorum. Bakın, buraya onda beş attı. İsterseniz siz bu farklı değerde girebilirsiniz. onda beş demek seçmiş olduğum noktaların tam ortası demek arkadaşlar. onda beş. İsterseniz bunu middle point'ten de işaretleyebilirsiniz. Mesela buradaki değer sıfır nokta üç olduğunu düşünün. Bakın ne yaptı? İlk attığım noktaya daha yakın geldi nokta. Middle point derseniz sıfır nokta beş olarak burayı değiştirir. OK dediğimde iki köşenin tam ortasına, iki köşenin tam ortasına nokta atar arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bu noktadan şu noktaya bir çizgi çekin. O çizginin tam ortasını orijin olarak kabul eder catia buradan. Genelde bu komutları kullanıyoruz arkadaşlar nokta atarken, şu yani orijin belirlerken. Bunları istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. En fazla kullandığımız direkt tıklamaktır. Ya da dediğim gibi buradan between'dir. Diğerlerini fazlaca kullanmıyoruz. İsterseniz kullanabilirsiniz tabii ki, yani sizin elinizde.
Ben atarken nasıl atıyorum onu da göstereyim. Mesela böyle bir kütük geldi diyelim. Genelde benim eksen atma şeklim. Diyorum ki hani create point diyorum. Genelde bir köşe, ikinci köşe, middle point derim, OK derim. Evet, orta noktayı bulurum. X doğrultumu seçerim. Y doğrultumu seçerim. Gerekirse buradan çevirebilirim eksen takımlarını. Bakın. İstediğim şekle göre ayarlarım. Sonra OK derim ve bitiririm arkadaşlar. Ben bu şekilde düzenliyorum. Bu konuyla ilgili denemeler yapınız. Önemli bir konu. Ee, öncelikle eksen atmayı öğrenmemiz lazım. Burada farklı menüler mevcut. Axis Rotation, işte Angular Angles gibi. İşte Axis Rotation nedir onu da göstereyim. Mesela ben bir nokta atıyorum arkadaşlar. Şöyle atmış olalım. X ekseninin hangi doğrultuda olmasını gerektiğini söylüyorum. Referans olarak bir köşe seçiyorum. Evet. Şimdi X eksenini seçtiğim için bakın doksan derece girdiğimde X ekseni sabit kalır. X ekseninin etrafında eksen takımını çevirir. Buradan farklı açılar girebiliyorsunuz. Bu şekilde eksen rotasyon verip de eksen takımı atabilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada Angular Angles gibi bir menü var. Burada nasıl oluyor? Burada mevcut CATIA'nın eksen takımını baz alarak işte siz tabii köşeyi de belirleyebiliyorsunuz. Buraya mesela istiyorsunuz diyelim. Buraya tıklarsınız. Eksen buraya gelir. CATIA'nın eksen takımını bu orijine taşır. Akabinde farklı açılar verip ekseni açılı şekilde oluşturabiliyorsunuz. Mesela Angle bir dediğimde kırk beş derece diyeyim. Z'i sabit tutup ekseni çevirdi ve kırk beş derece bir eksen attı arkadaşlar. Angle iki dediğimizde kırk beş diyelim. Bakın o da ne yaptı? Değil mi? X eksenini sabit tutup eksen takımını çevirdi. Diğerine gelelim. Bu da ne olsun? altmış derece olsun. Bu da aynı şekilde hemen hemen Z ile aynı durum yaptı. Yine Z'i sabit tutup altmış derece açı verdik arkadaşlar. Buradan da açılar vererek eksen takımı oluşturabilirsiniz. Bu da güzel bir menü, kullanabilirsiniz. Axis Rotation'ı da kullanabilirsiniz. Ama biz standarttan genelde ayrılmıyoruz. Bu kısımda eksenimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Çünkü ben doğrultu tanımlayabiliyorum. Orijin verebiliyorum. He, açı gerektiğinde evet yani, e, bu kısımlardan yapmanız daha iyi olabilir. Ama standart bir ekseniniz varsa ki C A M'de genelde standarttır yani açılı bir parça olmadığı sürece burayı kullanmanızı tavsiye ederim standart kısmını. Evet, e, bu dersimizi burada noktalayalım istiyorum. Umarım, e, eksen nasıl attığımızı öğrendik.
Bu konuda denemeler yapın. Ee, hep pardon, burada atladığım bazı noktalar var. Onları da söyleyeyim. Mesela orijin oluştururken orijine çok değer vermiş CATIA. Mesela Create, Create Point'te gördüğünüz gibi bir sürü menü vardı. Ee, bir de burada Create Point, Create Midpoint var. Bu nedir mesela? Buna tıkladığımda, köşeyi tıkladığımda köşenin tam ortasını orijin kabul eder arkadaşlar. Midpoint bu. Endpoint, tıklamış olduğunuz çizginin sonunu, bakın nereye yaklaşırsanız o, o kısmın sonunu seçer. Orayı nokta kabul eder arkadaşlar. Farklı olarak ne var? Koordinat yine buraya konulmuş. Yine koordinat girebiliyorsunuz. Biliyorsunuz burada şu kısımda da create point dediğimizde burada da yine koordinat vardı. Ekstra olarak buraya da direkt olarak konulmuş. No selection dediğinizde de herhangi bir nokta seçmeyeceğim anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, şu kısmı atlamıştık. Buraya da anlatmış olduk. Evet, biraz uzun oldu. Umarım çok hızlı olmamıştır. Yani bu konuda denemeler yapınız lütfen. Çünkü önemli bir konu. Eksen atmayı çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü cam yaparken çok az zamanınız olacak. C N C sizden cam bekliyor olacak. Böyle bir durumda eksen atmayı çok iyi bilmeniz, hızlı bir şekilde eksen atmanız gerekiyor. Bu konuda denemeler yapmanız iyi olacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar.